Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir korku oyunuyla karşınızdayız. İlk facecam'li videom kanalımda. Evet, sanki çok büyük de bir kanal ama koyayım. Durun bir saniye. Şimdi ben bu korku oyununu birazcık çözmeye çalıştım. Biraz inceledim. Güzel bir korku oyununa benziyordu. Onun için dedim sizle birlikte oynayalım. Evet, şöyle oyunu şu an üretiyordu. Diyordu burada çömel kalk filan. Şöyle şuralara gir filan diyordu. Şu an ne diyor? 8 tane bir şey yapmam lazım da. Tamam. Şu anda bence aha. Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah çok korkmam. Facecam'de zaten korkarsam diye açtım arkadaşlar. Şu anda bir odaya girelim. Şöyle şuradan birinci odadan başlayalım. Şöyle ya anasını sikerim bak. Dur. Bir şeyler arkadaşlar, ben çok geriliyorum ya bu korku oyunlarında. Şöyle bakıyoruz. Şunları inceliyoruz. Banyo diyordu ki banyodan ses gelirse diyordu kaç evden diyordu. Televizyon filan genelliğinden açılırsa bilmem ne bok işte bir şeyler diyordu, boş verin. Evet. Şey, ananı sikeyim. Bunda ne yapmam gerekiyordu? Bunda ne yapmam gerekiyordu? Perde kendiliğinden mi kapandı, ben mi kapattım? Şöyle boş, tamam, sıkıntı yok. Yemin ederim bak yerimden zıplarım, anasına girerim bak ben öyle bir korkutursa. Şu anda 8 eve temizlememi istiyor. Temizlik oyunu bir nevi ama ses geliyor. Ananı sikerim, kaç. Kaç. Ne oluyor lan? Siktir et, bir bitti. Ses geliyor şu anda, çok fena bir ses. Neyse, herhalde bir şey olmaz. Allah'ın izniyle. Şöyle ses almaya çalışıyorum da. Oğlum bu ses ne ya? Oynamasam mı acaba ya? Anasını sikerim, ben girerim valla. Oğlum çok kötü bir ses lan, bu ne? Şöyle perdemizi açalım. Banyoya girmemem mi gerekiyor? Tamam. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Ananı siker. Orospu çocuğu. Kalbim çıktı. Kalbim. <laughs> Ananı sikeyim, dur. Ne oldu lan? Tekrar hoş geldin.
<laughs> Çok merak ettim, dur. Kamera kaymamış olsun inşallah. Kamera kaymadı. Discord sesi de geliyor arkadan. Anasının. Ha. Oyuna tekrar devam edelim arkadaşlar. Kalbim çıktı. Uf, o nedir lan? Ya ben oynamasam mı? Ses de çok fazla. Ses büyük ihtimalle size o kadar fazla gelmiyordur ama bana aşırı fazla geliyor. Of, çok fena. Altıma ettim resmen. Şu anda buraya girdim mi öğretiyor bak galiba oyunu. Ben anlamadım ki. Galiba öyle bir ses geldi mi banyoya girmeyeceğim. Evden kaçacağım. Televizyon açıldı mı saklanacağım. Okey, anladım. Şöyle girelim. Banyodan ses şu anda zaten ses olsa içimden geçerdi büyük ihtimalle. Şöyle camdan fırladı az önce. Kalbim çıktı. Şöyle bazen orospu evladı buralardan da çıkabiliyor. İlk birden çıkmaz herhalde. Şöyle yapalım. Ya tek başıma oynayınca ben korkuyorum. Yanımda birisi olsa var ya içinden geçerim. Kapat baba, kapat. Kapat, Allah için kapat. Ses var şu an. Ne yapmam gerek? Bir şuraya saklanacağım. Ya ses oldu mu ne oluyordu? Saklanak baba bura. Ne oluyor? Edwin to turn on the danger. Bir şeyler oldu da anlamadım. Ne yapmamı istiyorsun? Büyük ihtimalle öbür evde banyoya girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle şu evden çıkalım. Birinci görev okey, başarılı. Banyoya girmeyeceğim, yok, ben banyoda işim yok. Eğer yine bir yerden ananı sikerim. Orada çık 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 çık. Orada orada. Orospu evladı seni. Kapat kapıyı baba. E ne yapmam gerek, ne yapmam gerek? Görevi niye saymadı? Siktir et ya. 3'e geç. Şöyle 3'e geçtik arkadaşlar. Şöyle şurayı ya bu sesin başını sikerim ha. Oğlum. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Gel. Gel gel. Evet şöyle. Camı açalım. Ben duşa girmeye cidden korkuyorum. Banyoya girmesem olur mu? Girsem mi acaba?
Ananı sikerim. Odayı temizlemeden önce her zaman kapıyı kapat. 3. Saklanma yeri bulundu. Anasını korku oyunu sikeyim. Şimdi diyor odaya temizlemeden önce kapıyı kapat. O zaman arkadaşlar ne yaparsak yapalım kapıları kapatacağız. Okey. Tamam, başlıyoruz en baştan. Şöyle 8 tane odayı görevimiz var. İnşallah birden bir bok olmaz. Kapıyı kapatıyoruz baba. Kapı kapandı. Şöyle şuraya girdik. Bir Allah, yani birden bir şey olmaz. Tamam, yavaşça oyunu anlıyoruz. Okey. Sessiz kaldıysam da kusuruma bakmayın arkadaşlar. Unutma televizyon kenarlarından açılırsa. Ananı sikeyim. Saklan. Saklanıyoruz. Şu an ben hid yazıyor. Hah. Şu an bir şeyler oluyor. O ananı sikerim. Siktir git. Siktir git. Şu an bize bakış attı. Kaçtı orası be. Şu an çıkıyoruz. Tamam. Bak birinci görevi çözdüm. Çok güzel. Bu arada facecam'li video sevilirse devamı da facecam'li olabilir arkadaşlar. Facecam'im kötü. Kamera kötü ama telefon kamerasından yapıyorum. Onun için bakacağız. Sevilirse yaparız. Tamamdır arkadaşlar. Buradan çıkalım bence. Çıkmıyor muyuz? Görev tamamlanmadı. Tamam baba. Daha ne istiyorsun? Gidip ocağımı da mı açacağız? Böyle anormallik oldu mu saklanıyoruz oraya. Çözdüm oyunu ya. Baba Gaming. Tamam. Yine bu ses geliyor. Sesin anasını Kapıyı kapa baba. Kapıyı kapattık. İnşallah bir anormallik olmaz. Bismillah deyip başlayalım. Burada yok. Şöyle. Konuşamıyorum. Korkudan konuşamıyorum. Bu anasını sikerim. Ananı sikerim. Oynamasam mı acaba? Kalbim. <laughs> Ne diyor çıkıp sana saldırmadan önce oğlum ben onu gördüğümde elim ayağım boşalıyor. Sen ne anlatıyorsun lan? Orospu çocuğu. Gel gel. Ben onun amına koydum, gelsin gelsin. Çık çık çık. Hadi bakayım. O mu yaman ben mi yamanım, gel. Gelsin hadi. Daha de lan, ondan korkan onun gibi olsun. Hayvan ol hayvan. Tamam baba. Baba gelme, ana sikem. Ana sikem orospu çocuğu. Ne diyor? <laughs> Yok ya, sen şaka yapıyorsun. Ayna içinde saklanıyormuş. Oğlum her görmeme rağmen korkutuyor lan bu oyun. Oyun ücretsiz bu arada Steam'de, adını söylemeyi unuttum. Videonun sonunda söylerim herhalde. Kalbim. Korku oyunu ben bir daha çekersem bana siksinler. Ben bir daha çekersem ben siksinler ya. Korku oyunu seviliyor diye çekiyorum. Ya GTA 5 vardı, git GTA 5 çek. Canın mı sıkılıyor be arkadaş? Tamam, odanın kapısını kapa. Oyunu yavaşça çözeceğiz. Baba çok korkunç lan. Konuşamıyorum çünkü nefes alamıyorum. Of, bu oyunu tavsiye etmiyorum. Lütfen oynamayın arkadaşlar. Kalbinize zararlı. Ben yerimden ikidir. Hoppa. Tablo böyle miydi? Bir terslik var gibi. Bir sanki bir ufak bir terslik var. Anasını sikerim. Bak Bayram birden yapma. 8 tane odayı temizlemem gerek. Ananı sikeyim, kaç. Çabuk çabuk. Hoppa, orospu çocuğu, hiçbir yarrağımı yapamazsan. Gelence bakarsan siktir. Anayı sikim seni. Tamam baba. Bundan ben bunu çözdüm. Ama geri kalanını çözemedim arkadaşlar. Şu odanın penceresini açıp siktir olup gidiyorum ben bu odadan. 8 tane oda bence istiyor bitirmemizi. Ben 8'ini bitirebilir miyim bilmiyorum. Kalbim dayanmıyor. Belli bir süre sonra oyundan çıkarım, haberiniz olsun. Bir iki el daha denerim. Eğer yapamayacak durumdaysam çıkarım arkadaşlar. Kalbim çok hızlandı. Tamam baba, ben de ne trip yaptım ya. Şöyle şu odaya giriyoruz. Kapıya kapat arkadan. İnşallah bir yerden çıkmaz. Buradan çıkacak gibime geldi. Tamam. Banyoya da bakalım da. Kesin banyoda ya. Hazırlan Mehmet Ali.
Ananı sikim, ne oluyor? Açmadım ki. Ay dur dur. Şu an çok gerildim. Çok gerildim şu an. Korkan çocuğu olmaz lan. Erkek adamsın sen. Neden korkuyorsun? Gel gel. Gelsin onun amına koyarım, gel gel. Hiç sıkıntı değil, gelsin. Gelsin lan. Arkadaşlar ben galiba videoyu bitireceğim. Bir dakikasına bakayım. Bir el daha atacağım lan. Bir el daha atacağım. Korkan çocuğu olmaz derler. Bir el daha atacağım. Bu sefer sessiz ve sakin bir şekilde oynayacağım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. 13 dakika oldu ama benim kalbim. Of. Oyuna ses, hatta oyundan sesini kısayım bence arkadaşlar. Ananı sikim, ne oluyor lan? Hah, arkadaşlar geldim. Ufak bir aksaklık oldu. Hoş geldin. Yeni temizlik görevine almasın dedi filan. Tamam, okey. Şu anda oyunu sizlerle birlikte öğreneceğim. Çünkü oyun sıfırlandı, anasını sikildi. Şimdi eğitim odasına gir diyor. Eğitim odasına giriyoruz şöyle. Odayı temizle. Tamam. Şurada diyor ki sol klik. Dikkat. Tamam. Banyo. Diyor banyoda ses duyarsan kapat ve hemen git gibisinden diyor. Burada da diyor ki boşluk tuşu. Ha. Ha, PlayStation'dan da oynanabiliyor. Biliyor. Konuşamıyorum bazen. Olabiliyor böyle şeyler. Korkudan çok korktum arkadaşlar. Aşırı derecede. Şu an nasıl konuşabiliyorum onu da bilmiyorum. Çünkü daha önce oynadığım Granny'dir, ES'tir. Böyle sikten korku oyunu oynamadım ki. Jumpscare'la amına kodum. Şöyle herhalde çıkmaz değil mi banyo? Ha diyor banyonun perdesinin arkasına saklan diyor. Şöyle saklanalım arkadaşlar. Ne diyor kapı? İşte diyor kapı çalınca filan bir şey fark edersen buraya saklanabilirsin ki ben dolaba saklanmayı tercih ediyorum zaten. Buraları biliyorsunuz. Ben şöyle hemen göstereyim. Tüm odayı da... Ananı sikerim bak ben bundan ikidir korkuyorum ha, ilk görevde de korkmuştum. Siz görmediniz.
Tamam baba, tamam. Tamam. Şimdi pencereyi aç diyor. Şöyle pencereyi açtık. Başlıyoruz oyuna. <coughs> Oyunun sesini biraz kısabilir miyim? Şöyle birazcık kısacağım arkadaşlar. Ses seçeneği yok. Bu sesle oynamamız sabit bence. Kulaklığın sesini de kısmayacağım lan. Oğlum erkek adamız, neyden korkuyoruz? Arkadaşlar modumun düşme sebebi şeydir. Çok korktum, şu anda hala kalbim tir tir titriyor. Allah harbiden yardım etsin yani bu korku oyunu oynayan insanlara. Ki bağımlısı olanlar var. Ben bir de oynamam. Zannetmiyorum. Evet. Herhalde bir şey yapmaz. Sesi geliyoruz bu çocuğunun. Ne yapayım oğlum banyo? Bak nasıl geliyor, bak sese bak. Nefes alma sesi geliyor. Belki size yansımıyor olabilir. Ben hemen burayı temizleyip çıkıyorum. Siktir olup gidiyorum ha baba ben buradan. Eğer ki Allah vere bak arkamdan çıksın var ya. Oyunu anında silerim. Ah, çıkmadı. Direkt sesi nasıl geliyor, tamam. E banyoya mı gireyim, ananı sikeyim. Tamam neyse dur. Anlamadım. Tam da. Sanki bir şeyler var. Yok şu an burada. Baba ben çok korkuyorum ya. Şu an terledim. Tamam. Şöyle arkadaşlar, bu arada ben de videoda izliyordum, diyordum ki bunlar nasıl korkuyor filan, ben oynarım. Harbiden korkunçmuş lan. Bu ne, ben şu an hiç oynayasım yok oyunu. Adaba diyorum videoyu iptal mi etsem de yok, sizin için oynayacağım. Sizin için değer mi? Değer baba. Canavar kim oğlum? Sikmişim canavarını. Buralara saklanabiliyoruz be evladım. Şöyle televizyon çalıştığı gibi. Baba camı da aç. Aha. Kapıyı açık unuttum. İnşallah bir şey olmaz. Birinci odamız tamamdır. Birinci oda temizdi. Büyük ihtimalle onda bir sik çıkacak. Korkacağım. Buna da eminim. Kendimi sıkacağım ama. Yok, kısmayacağım. Bir sik var.
Ananı sikeyim, korkuyorum. Terliyorum. Bu ne lan? Sikmişim korku oyunu lan o ben. Aç ışıkları. Aç baba, buranın ışığı yok mu ya? Aç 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 aç. Aç. Oh, böyle biraz daha rahat yapabilirim. Ananı sikerim bak, korkutma beni ha. Gerilim müziği de veriyor arkadan. Sikeyim. Bu çocuğu. Ya arkadaşlar, ben bu oyunu bir de siliyorum. Hemen huzurlarınızda izleyin. Bir daha bu oyunu yüklemeyin. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Huzurlarınızda şöyle oyun, mağaza, kütüphane, ana sayfa baba. Oyunu sil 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 sil. Kaldır. Sikerim oyunun adını da ha. Arkadaşlar görüşürüz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kalbime inmeyin de bir beğeniyi çok görmeyin. İflam sikildi. Lütfen beğenin. Durdur oyunu. Huzurlarınızda şöyle hemen siliyorum oyunu. Hesabı kaldır baba. Sikseniz bir daha bak. Oyuna girmeyeceğim. Bu videoya 100 milyar like gelse de ben girmem bir daha bu oyuna. Elim ayağım boşaldı. Neyse görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Allah. Bay bay. Kapat.